Fark var. Seninle benim aramda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim. Sodom hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular tek anlamış. Yalancı şahitler çoğalmış. Ortada saf almış. Sanki herkes yer altında pozisyon sen penaltı. Fakat sabrımsı aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez. Bıktım da zaten. Şerefsizlere uğraşmış, şaşırmışlara fonlamak, gereksizlere sohbetler, gereksiz öğütler bakışlardan bellidir. Kim ne ister, niye seni right? Orada ben sıkıldım, hadi biraz ses ver. Burada ben yıkıldım, hadi biraz ses ver. Şimdilik benden bu kadar. İyi bu mesafe. Fark var seninle bir aramda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Fark var. İyice havaya gir, havaya gir iyice. Ben yorulma pozisyonum tahta deyince sahnede bölüyorum tam 1,5 saat. Seyirciyle bütün olup ve birleşirim o an. Olacaktır hoşluk, dolacaktır boşluk. Hoşluklar dolup taşınca komşular tekeler. Hep uzak blok blok salındıkça kendinden geçen sınıflar hep top. Neyse barış top, yanlış söyler horoskop. Neyse bizim işimiz hep dinlemek ve eğlenmek. Dinlemek ve eğlenmek gereksiz edilen çünkü bizde fark var. Seninle benim aramda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. İyice havaya gir, havaya gir iyice. Ben yorulma pozisyonum tahta deyince sahnede birden 1,5 saat. Seyirciyle bütün olup ve birleşirim o an. Olacaktır hoşluk, dolacaktır boşluk. Koşuklar dolup taşınca komşular tek anar. Hep uzak blok blok sallandıkça kendinden geçen sınıflar hep top. Neyse barış top, yanlış söyler horoskop. Neyse bizim işimiz hep dinlemek ve eğlenmek. Dinlemek ve eğlenmek gereksizlerden çünkü bizde fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda iyice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim. Sodom hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular takanamış. Yalan işaretler çoğalmış. Orada da saf varmış. Sanki herkes yer altında pozisyon penaltı. Fakat sabrımız aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez. Bıktım da zaten. Şerefsizler uğraşmış şaşırmışlar fanlamak gereksizlere sohbetler gereksizlere bakışlardan bellidir. Kim ne ister niyesin right. Orada ben sıkıldım, hadi biraz ses ver. Burada ben yıkıldım, hadi biraz el ver. Şimdilik benden bu kadar. İyi bu mesafe fark var. Seninle benim aramda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Dı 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 dı. Dı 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 fark var. Dı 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 dı. Dı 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 fark var. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Fark var. Dıt fark var. Evet sevgili dostlar, bu da benden size bir armağan olsun. Canım dostlarıma bu şarkıyı armağan ediyordum.